Programınızda şöyle demiştiniz. Çocuklar nasıl anne babalarının ihtiyaçlarını göreceğine güvenir, hiçbir şey düşünmez ve üzülmezse kulların da aynı şekilde Allah'a güvenip dünyevi dertlerini sorun etmemeleri gerektiğini söylemiştiniz. İnsanın tek derdinin nasıl Allah'a daha iyi bir kul olabileceği, Allah'ın sevgisini nasıl kazanabileceği olmalı. Bunu da sadece, sadece aşk ile yapabileceğini anlatmıştınız. O günden sonra dünya dertlerine çok üzülmemeye başladım. Fakat geçen gün işlerle ilgili bir konuya yine fazlaca üzülünce içimden bir sesin şöyle söylediğini hissettim. Hem Rabbine güveniyorsun hem de bu üzülmek niye? Rabbin sana yardım etmez mi? Görmüyor mu? Duymuyor mu? Sana senden daha yakın değil mi? Bunu hissedince içime yine bir huzur kapladı. Hocam, mürşidim, efendim, işte siz bizlere nasıl büyük bir iyilik yapıyorsunuz bir bilseniz. Bir insan sizi tanıyınca nasıl sevmez, nasıl size benzemeye çalışmaz, nasıl sizin peşinizden koşmaz.
Allah razı olsun. Aslında burada konuşurken sadece biz konuşmuyoruz. Bir de kardeşlerimiz konuşuyor. Bir de kardeşlerimiz kendi üzerinden, kendi yaşadıklarından, gönül halinden anlatıp diğer kardeşlerimize örnek oluyor. Evet, kardeşimiz Allah'a tevekkülü anlattı. Kendi üzerinden anlattı. Kardeşlerimiz dinleyince neyi anlar? Demek ki böyle olmak gerekiyormuş. Böylesine Allah'a güvenmek gerekiyormuş. Tevekkül etmek gerekiyormuş. O bizim Rabbimiz, o bizim Rahman ve Rahim olan Rabbimiz. Bizi seven, kazanmamızı isteyen, cennete davet eden, kendine davet eden Rabbimiz. Evet, bazı işler, olaylar, meseleler istediğimiz gibi olmayabilir. Ama orada Allah'ın bir muradı var. Sonra bunu göreceğiz. Hayrın orada olduğunu, Allah'ın bize olan muamelesinin saf rahmet olduğunu görüp, anlayıp tadacağız. Eğer bize kalsaydı biz bunu böyle istiyorduk ama hamdolsun ki Rabbimiz bizim istediğimiz gibi değil. Muradı üzerimizde gerçekleşsin diye muamelede bulunmuş deyip hamd edeceğiz, şükredeceğiz. Evet, hamdolsun. Evet, hep beraber birbirimizi böyle davet eder, birbirimize böyle kendi üzerimizden anlatıp öğretiyoruz inşallah. Evet.